Gününde Beşiktaş'ına koşan taraftarlar filenin dişi kartalları için sahaya güller attı Akatlar Arena'da yaşanan o güzel anları getirelim şimdi ekranlarınıza.
Beşiktaş Kadın Voleybol Takımı Bayanlar Voleybol ikinci Ligi A grubu yirmi birinci haftasında Yeşil Bayramiç'le karşılaştı. Karşılaşma Sevgililer Günü'nde gerçekleşti ve Beşiktaş taraftarının yaptığı sürpriz filenin dişi kartallarını oldukça şaşırttı. Beşiktaş Kadın Voleybol takımına destek olmak için Akatlar Arena'ya gelen siyah beyazlı taraftarlar maçın başladığı an sahaya güller attı. Roza Yarimar, Aksana Kavalçuk ve Melis Yılmaz sahaya atılan gülleri topladı ve taraftara teşekkür etti. Beşiktaş Kadın Voleybol takımı oyuncularına moral depolayan ve sporcuları gülümseten siyah beyazlı taraftar maç boyunca desteklerini esirgemedi.